Merhaba sevgili Otoport izleyicileri. Evet, bugün yine muhteşem bir aracın başındayız. Araç sahibimiz Tunç Bey de yanımızda. Merhaba.
Merhaba.
Evet Tunç Bey, hemen aracımızı tanımak istiyoruz. Çünkü merakla izliyorlar ve bekliyorlar aracımız hakkındaki bilgileri. Ne markadır ve kaç yaşındadır?
Ford Mondeo 2 litre dizel motor, Tiptronic şanzıman var. 2006 model, 2005 Aralık ayında aldım arabayı.
Evet.
Şu anda da işte 105 binde aşağı yukarı. 105 bine yaklaşıyor.
Evet. Harika, aslında çok da fazla bir kilometresi yok. Şimdi bir de motor hacminden, silindir hacminden bahsedelim istiyorum. Ve aynı zamanda şöyle bir özelliği var. Hem otomatik hem de manuel olarak kullanabilme özelliği var.
2 litre dizel motor var. Başka motor hacmiyle ilgili 130 beygir, 330 Nm torku var. Zaten çekerken görülecek hani biraz aksesuarda şey var, o motor standart.
Hı hı.
Arabada hani motor ile ilgili bir şey, yani değişiklik yapmadım.
Evet.
Yani rahat bir araba, sürüşü rahat. Biraz ilk aldığımda fazla oynuyor diye amortisörlerini değiştirdim. Ayarlı amortisörler var üzerinde.
Hı hı.
Ama onun dışında hani Ford'un zaten hani yol tutuşu herhalde biliniyordur.
Evet.
Yani aracın boyası çoğunlukla orijinal. Yani ufak tefek yani sürtmelerden dolayı boyanan yerler var. Onun dışında her sene Ziebart boya koruma ve iç döşeme koruması yapıldı.
Hı hı.
Şöyle baktığımızda gördüklerim işte ön tamponda ufak bir değişiklik var. Arka tamponda var.
Evet.
Marşpiyeler var. Jantlar 17 inç. Ayrıca bir set daha 17 inç jant var. Yine arabayla beraber vereceğim. Yaz lastikleri için. Şu anda üzerine kış lastikleri takılı. Frenleri büyütülmüştür. Araba zaten Ghia donanım. Hani aldığım zamanki en üst donanımdı. Ghia donanıma ilave olarak sunroof var arabada. Başka bir şey yok sanırım, yanlış hatırlamıyorsam.
Bagajımız?
Bagaj 500 litre, 400 küsur litre, 500 litre civarı olması lazım. Arabanın içinde ilave olarak kameralı, geri görüş kameralı park sistemi şey var. Park sensörü var, navigasyon var. Onları da arabayla beraber vereceğim. Onun dışında işte elektrikli koltuk var.
Daha ne yapasınız diyoruz ve gerçekten son derece güzel, şık bir araç, hak edene gitsin diyoruz. Ve biliyoruz ki siz de büyük bir merakla, heyecanla aracımızı izliyorsunuz. Öyleyse son noktayı koyalım diyorum ben. Aracımız için biçilen değer nedir?
Benim istediğim fiyat 28 bin lira. Yani takas için aldığım bir fiyat var. Buna yakın ama ben hani diğer ilaveler vereceğim için 28 bin istiyorum.
Takas yapabilir misiniz?
Yok zaten yani yeni araba alacağım. Hani nakit ya da bunu direkt vereceğim alırken.
Pazarlık payımız var mı?
Var tabii muhakkak, çok fazla olmasa da ufak esneme payım var diyeyim.
Harika diyoruz. Öyleyse şimdiden hayırlı olsun diyoruz alıcısına, 28 bin liraya muhteşem bir araç diyoruz.